Sabah saat dokuz orada. dokuz orada. Serhan Bey.
Kırmızı beyaz daha güzelsin Uşak.
Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Burada olan tüm değerli hemşerilerim, değerli vatandaşlarım, değerli kardeşlerim ve de esnaf kardeşlerim, bu etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz tekrar. Uşak tarhanası bizim gerçekten Türkiye'nin özellikle pandemi zamanında Uşak ilinin o seksen bir ilde mavi kalmasına sebep olan en önemli Besin kaynağı ve de e, çorbasıdır. Hatta günde üç öğün değil, yirmi dört saatte yirmi dört öğün yiyebilecek olduğunuz bir besinimizdir, çorbamızdır. Başta annelerimiz olmak üzere tüm tarhana üreticilerimize teşekkür ediyoruz. Bizim de görevimiz Uşak'ı tanıtmak. Uşak'ı ürünleriyle birlikte tanıtmak, Uşak'ı turistik çevresiyle birlikte tanıtmak. Uşak biliyorsunuz ilklerin şehri, ilk elektriğin geldiği şehir. Neden? Çünkü ilk şeker fabrikasının kurulduğu şehir. Taşyaran Vadisi'yle, Akmonya'sıyla, Ulubey kanyonlarıyla, yani dünyanın en uzun ikinci kanyonuyla birlikte Uşak gerçekten tanıtmak için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Milletvekilliği sürecimde, üç dönem milletvekilliği yaptığım süreçte bunu yapmak için elimden geleni yaptım. Ama şimdi icra makamı olan belediye başkanlığında bunu çok daha iyi yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın ekibimizle birlikte. Ben bu festivali, normalde ilk önce festivalle ilgili şunu da açıklama yapmak istiyorum. Seçimlerden önce festival yapmayacağımızı özellikle belirttim. Festival yapacağız dedim. Yani festivali nasıl yapmayacağımızı söylemiştim. Özellikle pahalı, çok yüksek, belediye bütçesine zarar verecek olan sanatçı arkadaşlarımızın getirilip belediyemizin bütçesine har vurup haruma, harmanı savrulmasıyla alakalı. İlk önce şunun müjdesini vereyim. Değerli hemşerilerim, kayda alınıyor, tekrar altını çizerekten belirtiyorum. Bu, fe-, bu festivalin ve de yaptırdığımız kazanın kesinlikle Uşak Belediye'mize herhangi bir maliyeti yok. Bu gördüğünüz alandaki stantı kiralayan değerli esnaflarımızın, traktör bayilerimizin, otomobil bayilerimizin, buna benzer Luna Park vesaire ve de sponsorlarımızın sayesinde Uşak Belediyesi'ne herhangi bir yük getirmeden hem bu organizasyonu hem de değerli sanatçılarımızı, yerli ve ulusal sanatçılarımızı sizlerle buluşturuyoruz. Üç gün boyunca sizlere bir müzik şöleni çekecekler çok değerli sanatçı arkadaşlarımız. Onun için özellikle belirtiyorum, biz Uşak Belediyesi'nin bütçesine sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Bu tip organizasyonlarda Uşak Belediyesi'nin bütçesine değil, yapılan sponsorlarla ve de etkinliklerle biz bunun karşılığını yapıyoruz. Onun için bunu özellikle belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim. Şimdi gelelim tarhanaya. Peki Uşak, değerli hemşehrilerim, Sayın Grup Başkan Vekilim, iş insanı olarak birçok iş, sizler de yaşamışsınızdır. Özellikle Uşaklı hemşehrilerim. Bir toplantıya gittiğimizde İstanbul'da veya başka bir yerde bir herhangi bir bayilik toplantısına veya herhangi bir sohbete nerelisin dediğinizde Uşaklıyım der. Hepimiz deriz bunu Uşaklılar olarak. Ya Uşak nerede? İşte Uşak Karadeniz'de mi? Urfa'nın dibinde mi diye. Artık bu algıyı yıkacağız. Bu algıyı yıkacağız. Uşak Ege bölgesinin tam göbeğinde. İşte biz bunu yapacağız.
Etkinliklerimizle yıkıcı, yapacağız, gelen turistlerimizle yapacağız. Bugün de inşallah Allah'ın izniyle yarın sabah dünyada en büyük çorba yirmi altı bin litreyle, yirmi altı tonla Hollanda'da Guinness Rekorlar kitabına kırılmış. Biz de Uşak'ı daha iyi tanıtmak adına, özellikle de tarhanayı hem Türkiye'ye hem dünyada tanıtmak adına tanıtacak olduğumuz en büyük mecra Guinness Rekorlar kitabı. Buna girmek için ne gerekiyorsa yaptık. Değerli ekip arkadaşlarımla birlikte. İşte bu sebepten dolayı yaklaşık kırk beş gün öncesi çalışmaya başladık. Çok değerli Muharrem Hocam'la birlikte, onun da önderliğinde çalışma ekibim arkadaşlarımla birlikte kazanımızı imal ettirdik ve de yarın sabah Allah'ın izniyle otuz ton tarhanamızı pişireceğiz ve de Dünya Rekorlar Kitabı Guinness'te yerimizi alacağız arkadaşlar. Ben tekrar festivalimizin Uşağımıza, etrafımıza, ilçelerimize, beldelerimize, çevre illerden gelen komşu ilçelerimize hayırlı olsun diyorum. Bu arada özellikle altını çizmek isterim. Sayın Monik Hanım ve de ekibiyle birlikte bugün İstanbul'dan çok sayıda misafirimiz var. Devrim abim de kendisi Uşak'tır, birazdan mikrofonu da alacak o da. Özellikle Monik Hanım bizim Uşak'ta ekibiyle birlikte gelen ve de çok yardımsever bir ekiple birlikte geldiler davetimiz üzerine. Onlarla birlikte önümüzdeki süreçte inşallah Uşak'ta bir engelsiz yaşam köyü de inşa edeceğiz hep birlikte.
otuz beş yıl sonra partime, bize güvendiniz. Belediyeyi Özkan Başkan'a teslim ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kazandık demiyorum. otuz beş yıl sonra önemli olan bizim kazanmamız değil, dört yüz bin Uşaklı'nın kazanıp mutlu, huzurlu, kardeşçe yaşaması bizim için. Bizim için en büyük kazanç bu.
Yarışmayı anladık. Geriye alabilir miyiz biraz? Şöyle dediğimiz gibi tek bir
İnan ki, inan ki tam onluk değil.
Anneler karışmayın anneler.
Uşak civarında bir güzel gördüm. Uşak civarında bir güzel gördüm. Kalbim aslan sarıcım aynı ve gari. Alem görsün kırık bir acı. Aksini yüzünden buruk bir acı. Sordum derdi nedir diye kendim. Oyna, hadi oyna, hadi hadi hadi. Hey çek, hadi hadi oyna, hadi oyna. Oyna ve gari. Harman olan yaşayan ölüdür. Gönlü has. Oyna, hadi oyna, hadi hadi hadi. Hey çek, hadi hadi oyna, hadi oyna. Oyna.